Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu devam ettirecek sizlersiniz. Çocuklarıma, bütün gençlere. Dönemin çok tipik lezzetlerini seçtik seninle. Karides kokteyl, <laughs> yumurtalar, evet.
Yumurtalar.
Sonra su böreği. Su böreği olmazsa olmaz.
Oldu.
E, mayonezli levrek. Bu toprağın etnik kökenleri, etnik zenginliği çok kıymetli. Baba için ne dersin? Özel günlerin.
Vallahi çok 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 özel olmuş bu seferki favanın.
E, sonra da pavlovamız ve balkabağı pastamız var. Ve çok büyük bir heyecanla bu sofrada bugün sanatçıları ağırlayacağız.
Ee, bu da e, vallahi ağlatabilir beni.
Evet, hepimiz öyleyiz.
<laughs>
Gerçekten dokunmak, tutmak bile çok özel.
E, Atatürk'ün yeleği. E, şöyle olmuş, Atatürk artık hastalanmış, baya baya son e, günleri. E, ablası Makbule Hanım çok çok yakınımız, daha doğrusu aynı sokakta yaşamışlar. Komşulukları var e, babaannemden ve teyzem. Makbule Hanım gelirken Büyükada'ya ve Atatürk'ün e, valiziyle gelmiş. E, şimdi tabii düşünüyorum da insanın inanası gibi gelmiyor. E, sonra haber geliyor Atatürk çok hastalandı diye. Makbule Hanım da diyor ki ben a, işte acil İstanbul'a dönüyorum. Çok çok sık gelip e, teyzemin evinde kalırdı. Büyük teyzemin daha doğrusu. E, bu valiz kalıyor. Sonra da diyor ki Nimeti bu sana bizden Atatürk'ten bir hatıra kalsın diyor.
Valizi almıyor.
Valizi bırakıyor. E, bunu sonra tabii benim için çok çok önemli gerçekten e, ve çocuklarım için çok önemli.
Evet.
E, hediye etti bana Atatürk'ün yeleğini.
O dönemin insanı aslında değil mi?
Yani evet, evet çok çok meraklıydı.
O dönemin insanı hep çok şık. Şapkalar, kadınların giysileri ayrı, sofralar ayrı.
Evet, çok çok. Evet, evet.
Soframızı tamamlayalım, en son eksiklere bakalım ve misafirlerimizi alalım.
Evet. Alalım.
Olur mu? Evet Ayçiler Hocam, Ayçiler Aliyeva. Çok kıymetli müzisyenimiz, sağ olun Ortaç Bey kırmadınız, Ortaç Aydınoğlu. Bizim Zübeyde ve Selin'in yüzüncü yıl Cumhuriyet sofrasına öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gurur duydum çünkü şöyle düşünüyorum, annem de eminim katılıyordur. Genç Cumhuriyetimizin herhalde e, en önem verdiği ve sizlerin sanatıyla parlattığı insanlar aslında sizlersiniz, sanatçılarımız. Onun için bu sofrada olmanız çok kıymetli.
Ee, biz bugün e, sizlere bu sofrayı hazırlarken pek çok şeyi düşündük. Ama bu topraklarda, yakın coğrafyamızda, e, o hareketli günlerde, o heyecanlı günlerde neler oluyormuş onu yansıtmaya çalıştık annemle açıkçası. E, tabii ki Bolşevik ihtilalinin etkileri vardı. Tabii ki Anadolu'nun o güzel yürekleri vardı. Bütün Atatürk ve silah arkadaşlarının olağanüstü bir emeği ve çabası vardı. Onun için onların da sevdiği, onların da bu sofralardan geçtiğini düşündüğümüz bir menüyle sizleri ağırlamak istedik. Ayçiler Aliyeva, Bakü'de başladığı konservatuar ve sanat eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tamamlamış. Ne dersiniz Ayçiler Hanım? Nasıl bir şeydi Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmek o yaşlarda?
Ee, biz gelmeden evvel e, bir Atatürk sevgisiyle zaten e, bir bilgiye sahiptik Türkiye ile ilgili. Öncelikle onun heyecanı vardı içimizde. İlkokul kitaplarını babam bize getirirdi ve biz onun içindeki hem İstiklal Marşı'nı hem okulla ilgili anne baba ile ilgili şiirleri ezberletirdiler bize. Annem babam e, Türkçeyi, Türkiye Türkçesini çok iyi öğrenmemizi isterdi.
Özellikle e, tangoya belki değineceğiz bugün, bilmiyorum ama e, Atatürk'ün ve o dönemin bizleri batıya doğru, yüzümüzü batıya doğru dönerken dikkat ettikleri bir çok sesli müzik vardı, değil mi? Onu bize e, anlatmak, göstermek, e, kulağımızı aşina etmek. Ama arada da sanırım tangoyla bu yolculuğu biraz daha keyifli hale getirdiler. Neler söylemek istersiniz?
Atatürk tabii her konuda olduğu gibi sanatta da bizim dünyanın medeni ülkelerinin yaptığı sanatsal başarıları yakalayacak seviyeye yakalamamızı e, istedi ve ilk yaptığı çalışmalardan biridir. Yani sanata ve kültüre aslında tahmin edilenden çok daha fazla öncelik ve önem vermiş. E, bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanından sonra hemen bir iki yıl içerisinde ilk açtığı okullardan biri Musiki Muallim Mektebi, yani müzik öğretmeni yetiştirip geleceğin sanatçılarını hazırlamak istiyor ki eminim kafasında zaten daha e, Bulgaristan'daki Sofya'da ateşelik döneminde gördüğü operaları ne kadar hızlı Türkiye'ye, e, bizim ülkemize, bizim milletimize de getirebiliriz, ne kadar hızlı oraya yetişebilirizin derdi olacak ki önce onları icra edebilecek sanatçıları yetiştirecek öğretmenleri hazırlamak üzere e, okulu açıyor.
Bizim menümüzdeki Pavlova'nın da değil mi şöyle bir küçücük hikayesini anlatmak lazım.
Hı. Ha, evet, doğru, doğru, evet,
Anna Pavlova dönemin o bin dokuz yüz yirmilerin harika bir balerini e, ve onun adına verilen bir tatlı, adanan bir tatlı.
doğru.
Bugün annemin ve benim böyle ortak bir lezzeti.
Evet,
Bakın ne güzel, her şey birbirinin içine giriyor.
evet. Ortak, ortak çalıştık bugün.
<laughs> Peki, anneciğimin sanata düşkünlüğü ve hakikaten kabiliyeti bence benden daha fazla.
Sizin için.
Ee, o kendini her zaman böyle arka plana çekiyor ama işte bir de e, mutfağından müthiş bir, e, mucizevi bir kabiliyet olarak çıkınca da işte arkadan hem müzik hem sanat hem sofralar, böyle bir anne e, o <laughs> canım benim.
Bir şeyler bir şeyler.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Menümüzün e, ilk tadı e, bir karides kokteyl. Şimdi onu tadalım. Atatürk'ün İstanbul'un mutlaka çok ünlü restoranlarında anıları var. Ama bir tane restoran var ki o yıllardan küçücük bir yazıyla sonsuza kadar rezerve der ve bir sofrayı saklar yıllardır. E, Rejans Restoran'ın ünlü menülerinden bir örnekti aslında. Enginarımız, favamız, e, su böreğimiz ve levreğimiz derken siz de bana bu çok özel Rus salatasını getirdiniz. Hadi biraz anlatın, neler çağrıştırıyor sizin çocukluğunuzdan bugünlere?
Evet, yani benim çocukluğumda, hatta bugün bile o eski Sovyet ülkelerin hangisine giderseniz gidin Rus salatası daima vardır. Özellikle kutlama yemeklerinde.
Şu bizim Anna Pavlova'nın olması gereken uçuş uçuş eteğinin artık ne kadar yapabildim bilmiyorum benim vermiş olduğum sarımla. Şimdi Cumhuriyet menüleri e, hakikaten bazıları kayda alınmış. Hele Füreyya'nın üzerinde imzasının olan sanatçımız, kıymetli sanatçımız Savarona'da düşünün. Dolmabahçe Sarayı'nda olağanüstü yemekler ve benim dedemin ve anneannemin katıldığı davetler var. Onların anlattıklarıyla zaten ben bugün bu sofraları kurabiliyorum. E, bütün bu detaylarda inanın o günler var. E, kulağımda o müzikler var. E, acaba şöyle biz de bugün müziğe doğru gitsek mi? O tılsımın arkasından gitsek mi?
Gözündeki yeşil denize sarmadımsa da belden, geçmedim bu emelden. Bir hazin maceradır, onu aldılar elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa, bir an bir diyar oldu.